Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar havalar çok sıcak, öyle böyle değil. Yani şu anda bakın, video başlamak için normalde gölgede oturuyordum. İki adım attım, her yerim ter içinde. Sabah aynı, öğle aynı, akşam aynı. Havalar yanıyor arkadaşlar. Keza ben aynı şekilde, beni geçtim hadi video çekeyim. Evlatlar da kalkmıyorlar. Az önce biraz hareketlendirdim onları. Çocuklar dedim kalkın. Arabayı falan hazırladım. Kayışı falan hazırladım. Gördüler hemen gezmeye gideceğimizi anladı çocuklar. Ondan sonra hepsi hareketlendi maşallah arkadaşlar. Bugün deniz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Faysal'ı çek. Faysal ne güzel yalıyorsun oğlum tepsiyi. Faysal. Ya arkadaş 81 vilayette böyle bir karizma var mı ya? Ne kadar yakışıklı bir aslan parçası ya. Karizmanın öz evladı öz. Yakışıklı oğlum benim. Yalnız Faysal yanmışsın sen. Vallahi Faysal'a böyle dokunuyorum, elini 10 saniyeden fazla tutamazsın. Yanmış arkadaşlar, siyah ya. Acayip güneşi çekiyor bir de. Tabii gönlümüz Faysal'da. Faysal'ı çok götürmek istiyoruz. En son dedim 10.000 beğeni gelirse Faysal'ı götüreceğim diye. Bir baktım videoya 4.000 beğeni gelmiş. Hadi bu sefer size arkadaşlar 6.000 beğeni gelsin. Bu videoya geldiği zaman Faysal'ı götüreceğim. Söz. 10.000 gelmedi, 4.000 gelmiş. Hadi 6.000'e düşürdüm o zaman. Gelirse Faysal'ı denize götüreceğiz. Şimdi bugün kimler var? Kimleri götüreyim? Marla. Ya kızım bakalım. Bak Marla'da talihsizlik yaşar arkadaşlar. Şu Marla'nın şurayı görüyor musunuz? Bakın şişmiş burası. Hatta dün biraz daha şişti. Bizim Faysal Marla'ya vurdu. Yemek sırasında tepik vurdu kızımın burasına. Ondan sonra şişti burası. Vallahi bu Faysal bizi çıldırtıyor. Bir yanı güzel, bir yanında çocuklara vuruyor. Ne yapacağız bilmiyoruz vallahi. Marla'm, aslan kızım benim. Bugün Marla'yı götürmek istiyorum. Geceyi alır mıyım düşüneceğim. <laughs> Belli değil şu anda kapıdan çıkana kadar. Ondan sonracıma gelin arkadaşlar. Reyna ne yapıyorsun kızım? Anadolu'nun öz evladı. Anadolu'nun bağrından kopup gelen, dağlarda kurtlarla, aslanlarla, bozayılarla mücadele eden oğlum ayıyı alacağım. Bir ayı yüzerken izleyelim. Dev kangal ayıyı bir yüzerken görelim arkadaşlar. Onu merak ediyorum. Ayı gelecek. Onun haricinde Maraz'ı götürmek istiyorum. Tosun'u götürmek istiyorum. Yavruları çok götür diyen var. Belki Apollo'yu da götürebilirim. Deneyeceğim şimdi. Arabaya hangisini yüklersem o gelecek arkadaşlar. Şimdi onların tasma eğitimi olmadığı için onları biraz götürmek bizi zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Oraya salacağım onları. Bakalım arabanın oraya kim gelirse. Faysal'ıma bak. Oğlum ne güzel işiyorsun öyle Faysal. Adamın işlerken ki bile hali karizma olur mu ya? Maşallah benim oğluma ya. Gelin şimdi ayıyı bir salalım. Sizler de o sırada beni kırmayın. Destek olmak için videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah şimdi ayı da gider ayak Carlos'la kavga etmez.
Bir gezsin, ilk bir kokusu alsın. Sonra arabada götürmek zor oluyor ayıyı. Bir etrafa erkekliğini bıraksın, liderliğini kursun arkadaşlar. Gelin biz de o sırada güvercinlere bakalım. Tyson! Oğlum sen de götüreyim bir, sen de gel be. Az önce arabayı hazırlıyorum. Tyson bir gör, içi gitti. Bildiğiniz araba şu an bahçede değil, dışında. Kapıdan atlamaya çalışıyor da gelmek istiyor. Tyson'ı bir götüreyim mi, ne diyorsunuz? Tyson'ın ayağı da iyileşti çok şükür zaten. Bak ayıya ters bakıyorsunuz. Ayı. Sakın kavga etmeyin oğlum. Tyson baba gel bakayım buraya gel. Tyson gel. Gel Arjantin'in öz evladı gel. Gel bir seveyim oğlumu, gel bakayım gel. Buraya gel, yandın mı sen? Götüreyim mi denize? He? Seni Hades'te ormana götüreceğim, tamam. Duydun mu? Gelin bakalım arkadaşlar, güvercinlerim de salık birkaç saattir. Onlara da bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. Birkaç 3-4 saat oluyor onları salalı. Güvercinlerim, ne yapıyorsunuz bakalım aslanlarım benim. Anadolu'nun öz evlatları öz. Onların da gelin bir kapısını açayım da girmek isteyenler içeri girsin. Güvercinler birkaç saattir dışarıda çünkü. Güvercinlerim benim, gelin bakayım buraya gel. Tavuk horozlar sakın içeri girmeyin ha. Duydunuz mu? Dur bakayım, bunların kapısı şöyle açık dursun. Bir de burayı da açayım. Girmek isteyen içeri girsin arkadaşlar. Dur siz kapalı durun. Siz durun abi bir. Bak bak hepsi giriyor içeri bak. Aferin benim aslanlarım. Hadi bakayım girmek isteyen girsin bakalım. Aferin aslanlarıma. <coughs> Hepsini uzun süre bırakmayayım. Yavrulara bakanlar geri içeri giriyor zaten, bir takım içeri de. Ufak bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. Mia içeri dalmaya çalıştı. Daldı da. Tam civcivi şeyi tavuğu kovalıyordu. Hemen yakaladım onu. Çok şükür sıkıntı yok. Ulan Mia sen babayı çıldıracaksın ya. Nedir kızım bu senin tavuk düşmanlığın be, gözünü seveyim. Gelin şimdi tavuk şeyleri, güvercinleri bir kapayım arkadaşlar. Giren girdi. Denize Mia da gelecek bu arada. Mia'yı bayağıdır yüzdürmüyorum çünkü o da gelsin. Onu da götüreyim. Değil mi kızım? Hem şu tavukları bir rahat bırakır. Biz de kafamızı rahatlar. Şimdi gelin evlatlar arabaya yükleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar denize geldik. Hava maşallah burada 10 numara esiyor. Bizim geçenki mekana geldim gene. Şöyle bir etrafı göster. Burası harbiden 10 numara bir yer arkadaşlar. Burayı seviyorum çünkü kimse yok, sakin. Köpekleri gönlümün istediği gibi salabiliyorum. Bir de deniz gördüğünüz gibi tertemiz. Bir buralar taşlık ama olsun. Burası bizim için güzel ama yeni bir yer keşfetmem de lazım. Çünkü mesela şimdi ayıyı burada salamayacağım. Elimde tutacağım çünkü hemen biliyorsunuz yol üst tarafta anlık çıkarsa yola başımıza iş aldırır. O yüzden bu videoda Tosun'u salacağım. Tosun kaçacağını düşünmüyorum.
Marla salık olacak. Ayı tutacağız. Mia. Mia gel. Mia gel kızım gel. Gel gel gel. Mia'yı az önce arabadan saldık dışarıya, direkt yaptı. İlk şey gitti şunun içine girdi. Koş bakayım hadi bir yüz bakayım buraya gel. Burası tam senin kızım yüz. Yüz bakayım seninle hadi bakayım. Hop. Aferin lan benim kızıma. Yüz bakayım böyle. Oh. Şimdi denize de gireceğiz tamam. Ne bebeğim bak nasıl hoşuna gidiyor görüyor musunuz? Yandı yandı, hava çok sıcak arkadaşlar. Ne yapsın? Bir dahakine de getirmediğim evlatlardan hangilerini getireyim yorumlara yazın. Bu seriyi başlattım. Bahçedeki tüm evlatları nasipse denize getirip yüzdüreceğim arkadaşlar. Bizde evlat ayrımı yok değil mi Mia? Aslan kızım dur hemen arabaya binmiyorsun. Gelin. Şimdi kimi başlayalım? Tosun'u salalım bir. Dur Mia sen dur. Tosun gel. Tosun gel oğlum bekle bana. Tosun gel. Gel Tosun. Hadi Tosun atla bakalım atla. Hah. Koş bak Tosun'a bak. Tosun nereye geldik oğlum? Tosun nereye geldik Tosun? Bak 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 Tosun'a bak. Sanki denize girecek gibi bak. Bak sakın yola gidersin ha. Tosun'u da ilk defa dışarı çıkardık arkadaşlar. Lan Mia'ya bak ya. Mia aferin lan benim kızıma. Canım benim. Benim kollarına iyi alalım. Hazır mıyız çocuklar? Hadi bakalım. Ayı gel oğlum. Ayı gel sen. Ayıyı tutacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Onu riske atmayalım. Marla! Hadi kızım gel. Denize geldik. Gelin bakayım. Aslında çocukları çıkarmadan yine ilk yüzsem iyiydi de. Olsun yapacak bir şey yok. Gelin bakayım. Ayıyla Tosun'u yüzerken çok merak ediyorum. Ya arkadaşlar Mia kaçtı yukarıya. Az kalsın yola atlıyordu. Zor tuttuk onu. Şimdi onları takip edeyim hemen aşağıya bırakacağım. İşte buranın da öyle bir sıkıntısı var. Bak beni sıkıntıya soktu. Gel bakayım Mia buraya. Oraya doğru gitme. Tosun nerede? Tosun ön tarafta. Yalan orada. Gelin bakayım aslanlarım benim. Anadolu'nun öz evladı bunlar. Öz. Tosun atla oğlum. Atla. Aferin lan benim oğluma. Aferin oğluma. Hadi. Aslanım benim. Asaletine kurban seni. Mia gel. Mia gel kızım gel. Gel Mia gel. Hadi iniyoruz gelin bakayım. Gel. Hadi oğlum atla bakalım. Gel Mia. Ayı gel. Gel oğlum. Aferin aslanlarıma. Marla gel. Gel Marla gel. Aferin lan size. Gelin bakalım bir su soğuk mu bakayım arkadaşlar da. Gel ayı gel. Ayı gel. Ayı. Mia aferin lan kızıma. Yüz bakalım. Aferin benim kızıma. Bak Mia'ma bak nasıl yüzüyor. Allah'ına kurban senin. Prensesim benim ha. Yüz böyle kaçma bir yere tamam. Mia yüzmeyi çok seviyor arkadaşlar. Bayılıyor baksana nasıl yüzüyor. Ayı da korktu yalnız. Ayı da gelmek istemiyor. Mia bizi de bekle geliyoruz. Ayı gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi bakalım.
Ayı sudan korkuyor arkadaşlar. Alışık değil ya. Çekiniyor, gel, çekinmek yok, hadi bakayım. Hadi bakalım oğlum gel. Bak buraya nasıl geldi bak. Bu terliğim çıktı, bekle. Gel ayı, hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Aferin benim ayıma, gel. Hadi öyle hemen çıkmak yok, gel yüzeceğiz biraz gel. Gel aslanım benim gel, hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel. Mia gene nereye kayboldu? Mia. Mia gel. Ha, yanımızdaymış ya Mia, ben de Mia'yı arıyorum. Kız zaten denizde yüzüyormuş arkadaşlar. Ayı gel oğlum, haydi. Hadi aslanım hadi. Hadi marifetlerini göreyim oğlumun. Hadi bakayım oğlum, iyi bir serinlesin. Aslan oğlum benim, aferin Mia'ma. Dur, ayı işini biraz suya alıştırmamız lazım. Ayı pek hayatında suya girmediği için alışık değil, çekiniyor ister istemez. Onu benim eski evde havuz vardı. O zaman havuzda yüzmeyi öğretiyordum ayıya. Yani o zamandan bugüne nasıl? Mia'ma bak hele sen. Köpek değil, köpek balığı, köpek balığı. Maşallah benim kızıma. Ayı gel bak, ufacık Mia nasıl yüzüyor, sen yüzmüyorsun, gel. Gel oğlum hadi. Hadi gidelim bakalım biraz, gel. Suda maşallah buz gibiymiş ha. Vallahi on numara. Gel ayı. Ama oğlum şu terliğime basma bak. Terlik çıkıyor bak. Bu üçüncü terliğim oldu. Her videoda terlik kokuyor. Hadi bakayım gel. Aslan oğlum benim. Haydi ayı. Gel. Ayı gel oğlum haydi. Aslanım benim gel. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, baba yüzme öğretecek gel. Aferin lan benim aslanıma. Anadolu'nun... Aha Marlam da geliyor. Marla gel. Aslan kızım benim, aferin sana. Bak hele Marlam nasıl yüzüyor bak, gene suya saldırmaya başladı. Aferin benim aslanlarıma. Tosun sen de gel Tosun. Gel oğlum buraya, gel gitme. Tosun gel. Gel aslanım gel, hadi bakayım. Gel. Bak Mia yalnız Marla'ya kilitlendi. Marla'ya saldıracak gibisin baba. Kızım akıllıdır. Aha Tosun gidiyor gene. Tosun gel. Gel oğlum buraya, kaybolma bir yere. Gel bakayım. Dur ayıyı ben birazdan yüzdüreceğim arkadaşlar. Şu ayıyı bir bağlayabilirsek bir yere. Tosun'u alacağım da. Marla gel, çok uzaklaşma, boğulursun. Şimdi ayıyı bağladım arkadaşlar da. Şeyden panik oldum. Devamlı kaçıyorlar ya. O yüzden biraz panik oldum. İlk bir kendim gireyim, sonra Tosun'u sokacağım. Burası suyun içine terledim ya. Gel bakayım. Tosun. Tosun'a bak, Marla'nın yanına doğru gitmiş bak. Tosun Paşa gel. Hadi aslanım gel Marla. Gel gel bakayım gel.
Heh. Gel buraya gel Mia. Hadi kızım. Aslanım benim be. Aslan kızım benim be. Hadi bakayım kıyıya doğru koş. Koş. Aferin sana. Marla gel Marla. Marla. Aha Tosun girmeye başladı arkadaşlar. Tosun gel oğlum. Hadi aslanım gel. Gel bir yüzdüreyim seni. Gel bakayım buraya. Dur Tosun'u sokacağım o. Şimdi yavaş yavaş alışıyor bak. Onları izliyor ya arkadaşlar. Bak. Marla gel. Hadi kızım gel. Dur Tosun'u şimdi bir kucaklayayım götüreceğim bakayım. Yalnız Mia da taktı kafayı Marla'ya. Marla'nın peşinden ayrılmıyor bak. Aferin lan benim kızlarıma. Seninleyim bakayım. Tosun gel oğlum. Hadi gel bir baba yüzdürsün bakayım seni gel. Şu Carlos'un Melihat'ını bir yüzdüreyim ben gel şimdi. Gel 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 gel. Neredesin bak gel. Hadi yüzeceğiz korkma. Oh. Aslanım benim. Bak onlar nasıl yüzüyor. Senin ne eksiğin var? Ha? Sen de yüzeceksin gel. Bir dahakine de Carlos'u getireyim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Marla gel Tosun'a yüzmeyi öğret kızım gel. Hadi bakayım. Azizleri götüreyim de. Tosun gel oğlum. Hadi bekle bakayım az. Gel bakayım buraya biraz daha hadi. Aferin aslanıma. Tosun çırpınıyor ilk defa girdi ya. Panik oldu arkadaşlar biraz. Hadi koş bakayım. Aferin oğluma. Aslanım benim yüz. Heh. Mia da hemen yanına gidiyor bak. Rahatladın mı Tosun? He oğlum. Hadi bir daha gel. Bir daha gel oğlum bir daha. Araba bunu nereye gidiyorsun ya? Oo. Arkadaşlar Tosun'un peşine gideyim derken çok fena ayağım kaydı. Tam dizimi şu taşın sivri yerine vurdum. 5 dakikadır kıvranıyorum burada. Acayip ağrıyor da. Yapacak bir şey yok. Dur Mia dur kızım aferin sana. Sen beni kurtarıyor mu bak? Evet kurtarıyor mu babayı sen de? Bu da nasıl terlikmiş? Böyle terlik almayın ya. Bu firmaya bunu yapana lanet olsun ya. Arkadaş hayatımda böyle terlik görmedim. Kayıyor sanki. Üstünde deterjan var. Deterjana basmışım gibi kayıyor ya. Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Vallahi dizimi tam şu sivri yerine vurdum var ya, canım çıktı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Aman yarabbim. Ah. Nasıl yüzeceğiz şimdi bilmiyorum. Bak Tosun'a bak. Oğlum bir kaçacak yer arama.
Bu sefer de böyle olduğu zaman işte bilmeyenleri getirdiğime pişman oluyorum arkadaşlar. Yüzmekten ziyade onların peşine koşturuyoruz bu sefer. O da çok zorluyor. Bak Tosun'a baksana bak. O da burada denize karşı çiftleşme yapıyor. Ulan Tosun, ulan Tosun. Gel seni bir daha denize sokayım ben. Gel akıllı. Mia ısır şunu. Isır. Aferin kızıma. Kap onu. Aslanım benim. Tosun gel bakayım bir daha sen. Gel hadi gel, kaçma. Hadi bakayım. Bismillah. Hazır mısın oğlum? He? Gel bakayım az seni ileride salacağım şimdi. Biraz sen benim peşime koş Tosun. Gel. Dur Mia dur. Mia da ne kadar meraklı arkadaş ya. Dur. Ha? Tosun bak nasıl kıvranıyor şu an arkadaşlar. Salıyorum Tosun. Hadi 1, 2, 3. Hadi bakayım oğlum. Aslanım benim haydi. Aferin lan benim oğluma. Aferin lan benim oğluma. Mia'ya baksana hiç denizden çıkmıyor mübarek. Mia gel. Mia gel kızım yanıma gel. Hadi bakayım. Mia Tosun'a takmış kafayı, onun peşinde geziyor. Oh. Mia gel Mia. Hadi kızım. Dizim çok kötü. Aslanım benim. Bana kap onu, kimmiş ya? Kimmiş o kızım? Aslanım benim be, bas. Bak şu kızımdaki hastanede bak sen. Bak maşallah benim kızıma. Su manyağı. Bak Tosun gene çıkmış bir yerlere. Onun beni peşine koşturma, gel buraya. Tosun. Bak işte bak onu hemen yakalamak lazım arkadaşlar. Durun bakayım yoksa başımıza iş aldıracak. Tosun gel. Oğlum. Bak hemen kaçıyor bak. Tosun gel buraya.
Çok gidiyor. Tosun gel. Bir şey gördüm bak. Ne oldu oğlum? Gel bakayım buraya gel. Şimdi Tosun'u arkadaşlar arabaya kapatacağım. Çünkü beni devamlı peşine koşturuyor. Bu sefer aklım onda olduğundan yüzemiyorum.